Dayı kolay gelsin.
Sağ ol ya, sağ ol.
İşler güçler nasıl?
İyidir be.
İyi, Allah iyilik versin inşallah iyi kazanırsın. Nasıl kazanabiliyor musun şeyleri?
Vallahi bilmiyorum ki.
<laughs> İşte. Evet, burada da mısır var. Köy mısırımız. Burası Karaman Ermenek Zeyve Pazarımız. Dayı satıyor. Ekmek davası işte. Şöyle dayı da net gösterelim. Her şey doğal burada. Evet. Bu küncü mü?
Ha.
Evet, küncümüz. Bu sumak. Burada doğal şeylerle mısırlar haşlanıyor burada. Dayı da burada satıyor Zeyve'de. Karaman Ermenek Zeyve Pazarı. Sen karşıdaydın, buraya gelmişsin.
Ya bir yerde durmuyorlar ki.
Allah Allah. Sabit bir yer yok diyorsun yani.
Ha.
Anladım. Normalde sabit durmak lazım yani.
Bu nasıl olacak abi?
Haftaya değişiyorlar değil mi? Haftaya değiştiriyorlar mı?
Ya öyle değil de iyi yer vermiyorlar.
Ha, iyi yer vermiyorlar. Aslında burası güzel geçecek yer yani. Bak burada milletler şu şekil böyle. Güzel bir yer ama işte. Hadi hayırlı işler, görüşürüz, kendine iyi bak. Allah'a emanet. Şöyle az daha geriden alalım şöyle dayıyı.